Sizin araba mı bu? Sahibi nerede? İçeride mi? Enkazın içinde.
O yataklı yerde üçü de.
Şu yataklı yerde diyorsunuz.
Oradan gözüküyor ya yatak.
Ay evet, şu yataktan bahsediyorum.
O yataklı yerde üçü. Yengem, abim, yeğenim. Yeğenimin biri o yatakta yatıyordu, çıkarttık oradan. Hepsi enkaz altında. Ha bu abimin arabası.
Arabanın halini görüyorsunuz.
Benden başka kimse kalmadı alemde.
Teyzem var, kuzenim var.
Hı hı.
Depremden yarım saat sonra biz hemen buradaydık. Bu enkazlarda inleme seslerini duyduk.
İnleme sesi duydunuz.
Hala duyuluyor. İnşallah hemen acilen bir ekip gelip müdahale eder. Çok üzülüyorum bir Kahramanmaraşlı olarak. Yani bu Bahçelievler mevkisinin büyük bir çoğunluğu yıkıldı. Yani çok acı canlar yitiyor burada. Umarım çok daha yoğun bir şekilde çalışır. Devlet elinden geleni yapıyor, devletimiz, hükümetimiz. İnşallah daha yoğun bir şekilde çalışılır.
Tek mi yaşıyorsunuz?
Yok, ailemle kalıyorum.
Onlar nerede şu an?
Onlar bu toplanma alanlarındalar.
Toplanma alanına bıraktınız.
Aynen orada işte çorba dağıtılıyor, bir takım imkanlar var orada. O yüzden oraya götürdük onları yani.
Şu an hala oradalar değil mi?
Oradalar evet.
Burada kimse evlerine girmiyor sanırım, değil mi?
Tabii Kahramanmaraş'ta şu an sanmıyorum kimse evini duysun.
Mantıklı olarak. Evet.
Herkes arabalarını duyuyor. Mesela seyyar tuvaletler olmalı. Daha çok noktada gıda yardımı yapılmalı diye düşünüyorum.
Hmm.
Battaniye mesela bere olayı, bunu dün bir dağıtan birinden işte aldık, çok iş gördü. İşte bu tip şeylere talep var burada.
İşte bir bere ama hayat kurtarır.
Ama ne kadar önemli yani oradan İstanbul'dan gönderilen bir bere bir 10 lira ama belki burada insanların hayatını kolaylaştırıyor.
Evet. Battaniyeye sarılmışsınız. Ne zamandır dışarıdasınız?
Ya dün buradaydım ve sabahleyin erkenden de belli buradayım. Yani 2 gündür belli buradayız, bekliyoruz ailemizi. Ya ölü veyahut da diri yani fark etmiyor yani bize. Yeter ki bulalım yani.
Orası oğlumun evi. Benim. Salon, oturma salonu orası. Oturma salonu.